Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Umut abim var. Umut abi hoş geldin.
Ha, hoş bulduk Miraç. Evet arkadaşlar, bugün Miraç'la beraber online atacağız arkadaşlar.
Evet.
Bayağı da eğlenceli olacağını düşünüyorum.
Evet. Çift hesaplaşma açtım. Sana bir karakter önereceğim.
Tamam.
Sen bence Jacky al ya.
İyi, tamam.
Arkadaşlar bu arada bu videoları umarım beğeniyorsunuzdur. Beğendiğinizi belli etmek için bu videoya like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Ve arkadaşlar abi, benim de kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve ayrıca
Umut abimin kanalda açıklamalar kısmında bu arada bırakıyorum oraya.
evet, benim videolarımı da izlemeyi unutmayın. Çok güzel videolar. Ve şimdi başlıyoruz. Miraç'la çift mi, elmas mı yoksa şey mi?
Çift ya, çift oynayalım hadi.
Olur. Let's go.
Başlıyoruz. Arkadaşlar bir de bazı zamanlar hani böyle sesimiz şey geliyor. Böyle kısık kısık geliyor. Ondan dolayı da üzgünüz. Bir kişi bu arada beni izliyor. Kim izliyorsa artık.
Bam. Tamamdır. Ben aldım.
Oha oha Leon var.
Leon mu?
Hayır.
Merak etme, bir şey olmaz.
Hayır, Amir ismi.
Tabii
Hayır.
ulti sesi yoktur inşallah. Allah belanı versin.
Bende ulti var ama şu an. Al bunu.
Olay var bu. Burada ben buraya hiç dalmayayım.
Şurada bir tane yük var, onu alacağım. Bir yük. Bir yük bir yüktür ama değil mi? Abi daha demin Leon'u bir geberttim ama var ya.
Lan Dynamite gel lan buraya. Ah tamamdır.
Anlatayım. O 7 yük aldık.
Dynamite aldım.
Güzel 7 yük. 7 yük. Oha, El Primo kendini belli etti.
Lan hayır lan. Bu benim oğlum. Ananı da.
Bir var aynen. Kaç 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 kaç.
Nereye?
Of, tek at.
Oo, tek attım lan adama. <laughs>
Hayır. Bu benim. Bende de enerji var şu an. Al bunu. İki. Ah be, tik ölüyordu. Tik öldürmeye geliyorum.
Şunu da ben alayım.
Selam Primo.
Gel lan buraya.
Abi 11 yük oldum ha.
Wow.
Arkadaşlar bu arada bu videoya 40 like olursa çift face cam yapacağız Umut abimle.
Sıkıştım. Evet. Allah belanı.
Al bunu Dynamite.
Evet, Dynamite. Oo, bir var.
Ay ölüyorum. Ay öldüm. Hadi öldürürsün onu.
Allah.
Adamsın hadi.
Ah tamam, kaçtım.
Hayır ya, adam 9 yük oldu.
O zaman sende de Uli. İsmi Uli. Uli. Hayır. Hayır. Ölme. Ölme. Geldim. Öldür onu.
Geberttim. Oh.
Şükür bak ya.
Lan bir gebert.
Gebertim oğlum ben onu. Al bunu. Birinci olduk be.
Helal çak.
Çak. Allah fena çaktın ha.
Evet arkadaşlar, bu tur çok iyiydik.
Oo bu arada 24 düşman yok et. Shelly ile oyna. 250 jetonum geldi.
Ha.
Ve bir büyük kutu açacağım.
Evet bakalım birisi çıkacak mı sana?
Bak. Buyur. Bak.
Güzel çıkart bir tane.
Bakalım. 1, 2, 3. 72 yaz ya. Çıkmaz bence.
Ha.
Arkadaşlar çıkmıyor bir karakter, aynen çıkmadı. Olsun, en azından karakterin güç puanı artıyor.
Ha, aynen.
Bu arada bende 685 tane şey olmuş altın.
Neyse.
Nice, hadi bir maç daha girelim.
Bir saniye ben hemen görevlere bakıyorum.
Arkadaşlar bu arada bu böyle videoların daha fazla istiyorsanız bu videoya bir like atıp kanal zaten söylemiştim. Bu videolar daha fazla gelmesini istiyorsanız bir yorum atın.
Dikkat.
Kolsuz kolt var. Allah.
Evet. Allah belanı. Lan nereye kadar?
Sıkıştır onu, sıkıştır sıkıştır. Aa, kaçamayacak. Oğlum bak. Oğlum bak. Oğlum bak. Oğlum bak. 3 yük olduk. Biz de 3 yük olduk.
Aynen tamam.
Güzel. Ama bu sefer kötü başladık ya önceden.
Ya Wi-Fi sorunu verme ya.
Bana da veriyor. Sen şunu al. Hatta ben alayım.
Tamam da
Carl var. Al onu. Bak senin için aldırttırdım ha.
tamam aldım da canım çok ve Wi-Fi
Bana da geliyor ya. Adam burada.
yok.
Yok lan. Aa, kolsuz Colt geliyor.
Hani nerede? Oh. Kal.
Bekle bekle. Carl bebeğim. Al bunu. Bir takım yok ettik. 8 yükümüz var, güzel.
Tamam.
Bo var.
Yok biz oraya da dalmayak.
Allah, 7 yüklü Carl geliyor.
Aynen biz oraya da dalmayak.
Gelmiyor. Olsun ya, biz de 8 yüklüyüz. Ama onun enerjisi var tabii.
Aynen.
Oo abi Carl şey yargıladı.
Dikkatli olmakta fayda var.
Bence gidelim yargı modam yapalım ya, aynen.
Aynen. Oy.
Oo Pam. Hayır.
Allah Allah.
Ölme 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 ölme. Ay öldün ya.
Şunları bir patlasın. Sen bana o ultiyi atmadan önce bir düşün kardeşim.
Ma.
Ben sana demiştim o ultiyi atmadan önce bir düşün.
<laughs>
12. Oo. Bak şimdi bak. Bekle, onu hiç alma, onu hiç alma. Alma onu, alma. Bak şimdi adam gelecek, bekle. Ha. Ananı.
Biz orayı
Oo, 8 yüklü karlı aldım. Adamsın be.
tamam gene başardık.
Bir maç daha birincilik aldık.
Aynen. Gene bayağı bir başardık.
Yargı dağıttık he.
Ve Nita'yı o 14 rütbe yaptım.
Evet. Ben de 1186 kupaya ulaştım. Az kaldı 1200 kupaya. Ve Dynamike almak üzereyim ben. Az kaldı.
Ha, tamam.
800 kupa falan filan kaldı ya.
Hadi götüreyim mi canım havalı?
Hadi.
Olur. Neyse devam. Dur, sen orada kutuyu al, ben buradakini alayım.
Mortis. Mortis sıkıntı ya. Ernest. Gelin buraya. Öldüreceğim sizi. Ay ölüyorum.
Geberttim mi Mortis'i?
Harbi yanına arkadaşı geldi, Rico. Gel gel gel, şu kutuyu bir alalım. Ondan sonra onlara yargı modom.
Ben neredeyim?
Dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Rico çok çok tehlikeli ya.
Bak Mortis de orada. Gelirse ölür, gelirse ölür.
Ha, ve
Bir kolsuz kolt daha. Al bunu.
helal.
İkisini birden yok ettim. Gel lan sen de gel lan bo.
Boya dikkat, boya dikkat.
Tamam. Arka sokaklar. Ananı satayım.
Arka sokaklarda ay.
Mayın atmış erkek.
Allah belanı.
Erkek. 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 Ölme ölme ölme.
Oh, geberttim, tamam.
O yükleri boş ver, o yükleri boş ver. Ananı şurada bir tane adam var.
Tamam, kaçmaya çalışıyor. Allah.
Kerem.
Help me.
Gel gel şurada bir tane ananı. Öldük.
Geberdik.
Pro baba. Gel buraya gel.
Allah belanı.
Gel buraya gel. Sen de gel. Ananı babanı öldüm. Olsun ya, ikinci olduk. Arkadaşlar bu arada rüzgardan uf olabilir. Yani uğultu olabilir. O yüzden olsun ya, ananı babanı.
Korktum lan.
Arkadaşlar üzgünüz. Bu arada 7 kupa kaldı ha, 1200 kupa olmama. Hadi bir maç daha ikincilik alırsak oluyor.
Bir saniye hemen geliyorum.
Bir dakika. Ne oldu ya?
Kupalara baktım da.
He.
Neyse tamam.
Evet arkadaşlar geri geldik. Umut abim şey yapmış, kupalarına bakmış. O yüzden.
Zaten hemen çıkın üzerinde yazıyor. Neden girdim baktım ki? Ha, tamam.
Yoksa sadece diğer şeye bakmak için.
Aha, Shelly.
Öldürüyorum.
Shelly. Arkadaşlar bu arada Umut abim Brawl Pass'i şey yapmış. Tamamlamış. Fullemiş yani. Şurada bir tane Shelly var. Gitme gitme gitme. Heh, git şimdi gel.
Tamam bayağı bir canını götürdük zaten.
Ananın ejderha jesi var. Hem de ne ejderha biliyor musun?
Aynen.
Kırmızı ejderha. Sen ne lan yarram.
Ala. Aa dur dur.
Aa, bu kutuyu alalım, kutuyu alalım. Ananı babanı enerji almış.
Bir saniye geliyorum hemen.
Enerji almış. Geliyor.
Tamam hemen.
Gel oğlum gel gel. Ananı babanı.
Tamam.
Ay tek attı bana. Öldüm. Seni sendeyiz. Umut abi. Ay.
Tamam ben de aldım.
Gidiyor Umut abim. Şöyle bir ses açayım da seni de duysunlar.
Ohoho.
Uf tek attın ha. Geliyor.
Tamam.
Gel lan buraya. Sen beni mi öldürmüştün lan daha önce? Gel aslan parçası gel. Sen de gel. Ananı babanı. Abi bak tam böyle ikinci ultiyi doldurayım derken ama bak o kırmızı ejderha jesi var ya, onun arkadaşını öldürdüm.
Gel lan buraya.
Hayır salayını. Hayır.
Tamam gebertim.
Of. Arkadaş geldi. Hayır ölme.
Allah! Ah.
Gel lan sen buraya.
Gebert onu.
Sen Umut abimi öldürdün lan.
Oh.
Siz de gülün lan. Ay sen gelme, sen gelme, sen gelme. <laughs> Ananı satayım. Barley'i buraya atmazsa iyidir ha. Barley'i buraya atmazsa iyidir. Barley! Barley! Enerjini...
Şunu da ben alayım. Nereye?
Allah öldüm ben. Hadi! Adamsın be. Al onları, al onları, al al.
Yes. Allah.
Of be, birinciliği. Umut abim aldı be.
Yes be. Yes be.
Ya bak belki de sen beni bekleseydin o adam seni öldürebilirdi. Ama enerjim vardı.
Evet.
Ve 1202 kupa oldum. Ve bir ücretsiz kutu al lan, bu senin şerefine olsun.
Aynen. Aynen tamam. Tamam deneyelim. İnşallah karakter çıkar.
İnşallah. Bas hadi. Yok çıkmadı.
Çıkmadı.
Olsun ya, güç puanları geliyor en azından.
Neyse gene de çok iyiydi gel.
Aynen.
Tamam ne yapıyoruz? Bir maç daha mı atıyoruz?
Oğlum daha çok maç atacağız. Ama bu arada 12 dakika olmuş. 30 dakikaya tamamlarız. Yarım saate.
Olur. Biz de o zaman devam.
Arkadaşlar bu arada bu video iyi bir like gelirse, yani büyük ihtimalle gelecek. Yarın bir rap daha yapacağız. Bildiğiniz gibi biz şey yapmıştık. Bütün yaptığımız rapleri size okumuştuk şarkısız bir şekilde. Biliyorsunuz zaten dün.
Fiyon, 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 fiyon. Fiyon. Fron. Fron.
Bir tane daha rap gelecek yani. Güzel olacak bu seferkisi, bayağı güzel olacak. Hem de öbürkülerini yani şarkı bulmaya çalışıyorum ben. Her gün her gün yani sizin için uğraşıyorum. Bu arada Brock geliyor. Dur bekle bekle, çıkma çıkma çıkma.
Tamam çıkmayacağım zaten.
Ben şurada bekleyeyim, sen şurada bekle. Bak sen şurada bekle.
Tamam.
Bak benim olduğum yerde sen bekle. Ben orada bekleyeyim. Heh.
Tamam bekliyorum.
Oradan geçersen ben sana yardıma gelirim.
Nita.
Oo, Arizomi'den.
Ne oldu?
Arizomi'den Max Max.
Dur lan.
Ananı babanı. Adam bana bir vurdu, yok oldum lan.
Selam koçum.
Hayır. Hayır. Hayır.
Allah.
Hayır. Ah be.
Çifte ne attı adamlar bize?
<laughs>
Ama olsun gene de kupa aldık.
Arkadaşlar biz bir tane daha maç yapalım. Hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, bir maça daha geldik. Çünkü yani öbürkü türlü bir sürü benim karakterim şey yaptı. Yani güçlendirmeleri falan filan vardı. Onları hallettim. Bu arada inşaatçı Jess var. Lan oğlum herkes bu skin'i almış lan.
Aynen tüm herkes almış.
Ama biz fakiriz, bizde yok.
Aynen.
Biz para çekemiyoruz.
Aynen.
Ananı satayım, duvar arkası vurmasın.
Kredimiz yok sonuçta.
Vursana bana hadi.
Geldim.
Hadi.
Allah Allah.
Ben de şunu alayım, aşağıda bir tane var. Hadi öldürürsün.
Oo çifte aldım.
Uf.
Ananı satayım.
Bir tane de Colt var. Colt, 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 Colt. Selam Colt, nasılsın bebeğim? Tek attım adam. Kolsuz Colt. 9 yük olduk ha. Hayvan gibi vuruyoruz oğlum.
Aynen.
Aa, bir tane daha enerji doldu. Oğlum bu ne? Her tarafımızda enerji oluyor.
Gel lan buraya Jackie.
Aha Brock var.
<laughs>
Bir tane Brock vardı. Aha orada. Geliyorum oğlum. Sana intikamımı alacağım.
Nereye?
Gel buraya oğlum. Gel buraya.
Nereye? Nereye?
Ananı satayım. Hayır. Umut abi. Umut abi. Umut abi. Umut abi. <laughs> Abi ölüyordum.
Sen iyi misin?
İyiyim iyiyim. Ölüyorum yalnız. Aa, bir tane enerji var.
Allah!
Ölme sakın, sakın ölme sakın.
Öleceğim, öleceğim.
Geliyorum. Allah'ını babanı intikamını alacağım oğlum. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Ananı! Arkadaşını öne attı ya.
Öldüm.
Olsun, 7 kupa aldık en azından ya. Oo, 16 rütbe yaptım ben Şelime. 20 rütbeye 4 rütbe kaldı. Az kaldı ya, ben bu Şelimi 20 rütbe yaparım. Ben bütün karakterlerimi 20 rütbeye kasacağım. Tamam, giriyoruz. Arkadaşlar bir de ara sıra internet hatası oluyor. Ondan dolayı.
Neyse de devam. Bir yerde kutu var mı acaba?
Var burada iki tane.
Tamam.
Alıyorum. Hem de çifte. İkisine de 1500 1500 oluyor.
Allah! Hadi oğlum kır. Kır. Ha, tamam kırdım. Kaç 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 kaç.
Alan geliyor. Gaz dumanı geliyor.
Biriyle mi kapışıyorsun?
Hayır, duman geliyordu. Bak buradayım. Al sen onu.
<laughs>
Dikkat et ha, adamlar çalıları pusuyor valla.
Şunu da ben alayım.
Oha, crow var.
Yok ya, bir şey olmaz Crow'dan.
Oğlum bir sıkarsa öldürür ha, üçlük. Üçlük crow.
Oho.
Aha. Karga. Karga. Kartal kalkar, dal salkar, dal salkar, kartal kalkar.
Allah belanı. Allah.
Mayın attı. Mal. Ezik.
Öldüm.
Ezik. İdiot. Tek hücreli canlı.
Lan oğlum gebereceğim.
İki tane boğa var ha. Oğlum neden herkes bu onları babanı beşlik beşlik crow olmuş amına koyayım.
Kro.
Lan karga kargayı öldürür mü? Karga karka karga sal kar sal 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 öyle ne diyorum anlamadım ya. Lan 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 Shelly'nin canı çok az kaldı.
Ha,
O Shelly'yi öldürmeliyim. O Shelly'yi öldürmek benim görevim. Amına korum onu alırsan. Aa! Aa! Lan oğlum 3 vuruş attım, adam ölmedi.
lan Daryl gebertti beni.
Abi bak adam var ya 3 yük, biz 6 yüküz. Adam var ya 3 tane vuruş yaptım. Herhalde Crow mu ne oradaydı. Bana vurdu ya.
Ha.
Ay! O zaman hadi bir maç daha girelim.
Tamam ben yalnız böyle şey olmayacağım. Ben bu sefer El Primo'yu alıyorum.
O zaman çift ikiliyi alalım.
Aynen Rosa ile El Primo.
İkisi de iki kutuyu aynı anda vurabiliyor.
Hı hı. El Primo.
Orada gençler Nimo TV'de canlı yayınlarım var. Girebilirsiniz. Geçen gün yapmıştık zaten. Umut abimle birlikte de hiç kimse gelmemişti. Gelebilirsiniz. Çünkü bizi banlıyorlar abi. Banlıyorlar. Hayır. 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 El Primo var.
Colt, Colt, Colt benim işim. El Primo senin. Aha Colt. Colt. Lan Colt. Sen bana ulti mi sıkıyorsun? Hadi. Hadi ulti sıksana bana, hadi. Hadi. Amına korum valla.
Mortis.
Hepinizin amına korum. Hayır. Ama bir tane daha Rosa. Rosa. Öldürürüm seni.